Haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle.
Sana yolun açık olsun demeyi istemem mi sanıyorsun? İsterim. Vallahi isterim. Seni şuramdan çıkartayım. Görmeyince delirmeyeyim. Vallahi isterim. Ama yapamam be kızım ya, yapamam. Vallahi yapamam. Benim aklım sensizliğe ermez ki. Madem beni sensiz bırakacaktın, niye hayata bağladın beni? Madem sizi elimden alacaktın, niye yaptın ha, niye?
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana.
Bir dakika, öyle değil. Diz çök.
Herkesin bu hayatta kendine seçtiği bir eş vardır. Bunu çok düşünerek, çok da gözden geçirerek, her şeyi göze alarak söylüyorum. Benimle evlenir misin bugün?
Evet.
Gəl ey gözlərim nur yarım, nicarım, üzüm gülməyir sənsiz ey gülzarım.
Sıhhat diyorsunuz ya o sevdayı kalbimden.
İçinde önüm arkam buz içinde, sakallarım içinde.
Olmuyor. Yapmayın gözüm.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Hepimizin gideceği bir yer var. Belli ki oraya gidene kadar da huzuru bulamayacağız.
Gündüzleri seninle karşılaşacakmışız gibi geliyor bazen. Böyle birkaç saniyeliğine. Çok heyecanlanıyorum. Seni affetmemeye bin kere yemin etsem de kalbim beni ele geçirdiğinde seni affetmek için sebep arıyorum.
Anlamaz bu kalp hayatın anlamı, sensiz yaşamaz bu kalp. Eğer benimle olmazsan.
Sena.
Al. Bizim de kanımız akıyor Yamaç Bey, bu muydu?
Sena kanı.
Gelme. Sen benim yaralarımı iyileştirdiğini mi zannediyorsun? Benim yaralarım çok derinde.
Gitme de bana ne olur. Gitme de.
Gitme. Tut ellerimden ne olur.
Hoşça kal.
Ben seni kalbime gizlemişim, başkasını sevmemişim ve xəyanət etmemişim.
Sen nasılsın? Ya gerçek bir nasılsın bu? Nezaketen değil.
Yorgunum. Çok. Çok yoruldum. Yani nasılsına verebileceğim aslında en doğru ve en ben cevap yorgunum.
Var mı birisi Memati? Nasıl birisi? Uzun saçlı birisi. Aşk. İstemem. O beni öldürür.
Seni seviyorum. Seni aklının alamayacağı kadar çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Neslihan.
Yeter sus! Boğuldum artık, nefes alamıyorum. Yeter, bir de sen üstüme gelme. Siz benim ne yaşadığımı anlamıyorsunuz. Yıkıldım kaldım ben. Devam etmek için debelenmeye çalışıyorum. Bir de sen ittirip durma. Ya bir kere de, bir kere de kendini düşünmeyi bırak. Benim yerime koy kendini. Dayanamıyorum artık Seren. Anlıyor musun? Dayanamıyorum. Bitti. Anlıyor musun? Bitti.
Gelse yine affederim diyor. Aşk için her şeyi yaparım. Yaptım, aldattı. Ama ben affettim, her şeyimdi. Lanet olası yine gitti. Not gelse yine affederim.
Ağlama. Ağlama. Ağlayınca geçmiyor. Ben denedim, geçmiyor.
Abi tamam.
Ya güveneceksin sonuna kadar. Sonu dediğim de yani ölüme kadar. Ya da şüphe duyuyorsan yalnız yürüyeceksin o yolu. Ta ölene kadar.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir.
Bir laf vardır bilir misin? En çok kıyamadıklarımız kıyar bize diye.
Aslında çok içimde çok fırtınalar kopuyor ama bunları anlatamıyorum. Sadece şunu bilmenizi çok istiyorum ki yüreğinde kötülüklerle yaşayan bir kadın değilim. Sadece bir derdim var.
Hani beni seven herkes gidiyor diyordun ya. Ben yine buradayım. Gitmeyeceğim hiçbir yere.
Seviyorum seni kız.
Ben seni seviyorum.
Mahalleme küstüm geldim, tüm yanlışlarım hüzünümdendir, koy bir kadeh daha. Giden gitsin son kez çalsın Müslüm Ferdi.
Size bir şey söylemek istiyorum. Siz hani kayıpları buluyorsunuz vesaire falan ya. İnsanlara güvenimi de bulabilir misiniz kendi programınızda?
Ben sana güvendim. Ama sen ne yaptın? En büyük kötülüğü bana sen yaptın.
Sizi aldattığını nasıl fark ettiniz?
Bizzat gözümle görerek yaşadım. Sonra oturdum ve yüzleştim. Hiçbir erkeğin bir kadını bu kadar ağır ihanetle yaralı bırakmaması lazım. Ben öyle kaldım.
O dönemde hayatıma bazı insanlar girdi ve belki o dönemden sonra beni üzmüş olabilirler fakat iyi şeyleri düşünüp mutlu olmam gerekiyor çünkü yeri geldi düştüm ama şu an geriye dönüp baktığımda iyi ki de düşmüşüm dediğim zamanlar da oldu. Belki çok zorlu şeylerle karşılaşacağım. Belki o zorlu şeylere daha fazla sert durmam gerekecek. Daha sağlam durmam gerekecek.
Bence en zoru bana göre gülmek.
Duygu.
En zoru gülmek.
Evet. Ağlamak benim için çok kolay. Ezber yapmak çok kolay.
Ezber yapmak kolay.
Ama gerçekten çok samimi bir şekilde gülmek çok zor.
Bak gülmek de çok zordur, güldürmek de çok zordur.
Hey!